Evet, bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Alo, merhaba.
E, merhabalar, hoş geldiniz Batman'dan.
Hoş bulduk. Evet, Batman'dan arıyorum.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ee, benim hocama bir sorum vardı.
Tabii. Hocam dinliyor, buyurun.
Merhaba hocam, hayırlı günler.
Merhaba kızım. Allah razı olsun. Buyurun.
Benim bir oğlum var, şu an on sekiz yaşında. Ee, ben bunda hamileyken eşimle olan bir tartışma sonucu bir ilaç kullandım. Hani ilaçtan sonra oğlum biraz engelli doğdu. Hani bilmiyorum ilaçtan mı doğdu yoksa takdir ilahi Allah tarafından mı öyle bilmiyorum. Ama ben bundan kendimi çok suçlu tutuyorum.
O ilacı niye içtiniz? Yani hayır, hayır ilacı içme dediniz, int- yani intihar etmek için mi yoksa çocuğu düşürmek için mi?
Eşimle tartıştık. Hani evet, evet.
Hangi amaçla içtiniz?
Yok. Çocuğu düşürmek amacı değildi. Hani hamile olduğumu hani yeni daha öğrenmiştim de eşimle tartıştık. Hani artık yaşamak istemiyordum. Böyle bir cehalete girmiştim işte. Ondan sonra hani bilmiyorum o ilaçtan sonra mı böyle oldu yoksa Allah tarafından mı bilmiyorum ama hep kendimi suçlu tutuyorum.
Evet.
Yani olan olmuş. Hani ondan artık geriye dönüş yok. Şimdi bundan sonra ona hayır, hasenat, iyilik yapacaksınız. Onun hizmetinde olacaksınız ki öyle herhalde.
Hizmetindeyim hocam. İnanın ki yani çok uğraştım hani ameliyatları için olsun her şey için çok uğraştım.
Hizmetindesin. Tabii.
Aylarca hastanede sırf onun için yattım. Ama olmadı.
Evliliğiniz devam ediyor değil mi?
Evliliğim devam ediyor hocam. Her şekilde devam ettirmeye çalışıyorum.
Evet. Evet. Allah huzurunuzu versin, Allah sağlığınızı versin efendim.
İyi ki yani intihar etmemişsiniz.
Evet.
İyi ki başka bir şey yapmamışsınız. Bak şimdi telafisi mümkün. Diğerlerinin telafisi mümkün değildi.
Evet.
Sab- öfkeyle kalkan zararla oturur.
Evet, mümkün.
Sabırdan daha kıymetli hiçbir şey, sermaye yok. Sabır o kadar kıymetli bir sermaye ki sabrı iyi öğrenmemiz lazım. Sabır deyince bize, evet, sabır sabır deyince bize yani zor bir şey ya da insana külfet gibi geliyor.
Bunu geç öğreniyoruz hocam. Maalesef geç öğreniyoruz bunları.
Halbuki başarının, sevilmenin, sevmenin, faydalı olmanın ilacı sabırdır. Sabır ve zamana bıraktığınız zaman her şey olduğu gibi tekrar düzelecektir. Biz çok aceleciyiz.
Peki.
Kur'an-ı Kerim insanı ve kânel insanu acula. İnsan çok aceleci bir varlıktır diyor. Çok aceleciyiz.
Evet hocam.
Hemen olsun, hemen şöyle olsun. Halbuki Allah'ın dilediği bir sürü hikmetler var. Biz onları göz ardı ediyoruz. Onun için gönlümüz hep geniş olacak sevgili kardeşim. Bundan sonra zaten e, kusurunu anlamışsın. Devam edeceksin.
Anladım hocam. İnanın hocam çok sabrettim.
Hizmetine devam edeceksin.
Çok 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 sabrettim hocam.
Evet. Onun mükafatını dünyada da alırsın, ahirette de alırsın.
Her şey için çok sabrettim ama
Hiçbir şey boşa gitmez.
şu an bir oğlum var benim. on sekiz yaşında hocam. Diğer oğlum, ilk oğlum.
Evet.
Ama anneye babaya çok asi, çok karşı.
Böyle bildiğiniz gibi değil hocam. Hiçbir sözümüzü dinlemiyor. Hiçbir nasihatimize uymuyor. Biz ona hayırlı olanı göstermeye çalışıyoruz ama yapmıyor. Tutmuş bir tane derdi, derdi bir tane kız var hocam.
İlacı ne? İlacı ne?
İlla onu istiyor ama onun için hayırlı bir kız değil hocam.
Onun e, arkadaşlarıyla ona ikna etmeye çalışacaksınız. Sizi dinlemez.
Olmuyor hocam. İnanın hocam biz on, ben onu hafızlık okutturmak istedim. Yıllarca ben onun için gittim.
Hmm.
El alemin haşa huzurdan özür dilerekten söylüyorum. Tuvaletini bile temizledim hocam. Sırf hafızlık okutturabilmek için, hani onun imkanlarını karşılayabilmek için yıllarca çalıştım. Yani ne anneliğimi görebildim, ne ev kadınlığımı görebildim. Hiçbir hayatım olmadı. Sırf onun için. Bütün yıllarım, emeklerim bir ay içinde hafız olacaktı. Bir ay içinde hepsini mahvoldu gitti hocam.
Ya biz tabii insan olması için gayret etmeliyiz. Hafızlık da insanı kurtarmaz bir yerde. Önce insan
Ama çok başarılıydı hocam. Çok başarılıydı.
olabilir. Başarınız, başarının ölçüsü ne? Biz şimdi neye göre başarılı diyoruz? İşte üniversiteyi kazanırsa başarılı, bir işe girerse başarılı.
Evet.
Sadece başarının ölçüsü bu değil. Onun da güzel tarafları vardır. Bu tür yaşlarda insanın sevgiye daha çok ihtiyacı var. Bak, sevginin açamayacağı bir kapı yok. Hakikaten bağrınıza basın, başını okşayın.
Basıyoruz hocam. Olmuyor.
O sevgiyi olsun, bir günde olmaz, bir gün olur.
Yaklaşmıyor bize. Uzaklaşıyor bizden.
Sevgiyi başka yerde aramasın. Sonunda anacığım senin dediğini de razıyım diyecek. Ya da bir başka arkadaş vasıtasıyla onu ikna edeceksiniz, doğruyu göstereceksiniz. Orada da yine sabır tavsiye edeceğim size. Acele etmeyin ama mutlaka bildiğiniz bir yanlış göz göre göre uçuruma gidiyorsa orada da ona doğruyu doğruyu söyleme vazifesi var.
Yanlış hocam.
Anne baba doğruyu söyleyecek.
Bir tek biz değil. Bir tek biz değil. Bütün aile biliyor. Herkes biliyor yanlış olduğunu. Yani üstüne basa basa hataya düşüyor.
Allah Allah ıslah etsin, gönlüne yumuşaklık, hakikati göstersin, versin inşallah.
Amin.
Yaşı da çok küçük hocam. Çok küçük daha. Çok cahil.
Kaç yaşındaydı?
Evet, on sekiz değil mi?
on sekiz.
on sekiz yaşında daha yeni on dokuzuna girecek işte. Askerlik muayenesini bile olmadı.
Düzelir inşallah. Rabbim gönlünün muradını versin kardeşim.
Amin hocam.
Amin diyelim.
Amin.
Peki, hayırlı günler diliyoruz size.
Amin hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.